Şimdi gece yarısı Minecraft'ta büyük bir T N T blokları içi full dolu. Şimdi arkadaşımız Profit fitil ateşleyecek. Fail olmaz inşallah. Deneme iki. Başla.
Lan.
Aha gitti. Yemin ederim gitti. Ne oldu? Hani yok oldu lan. Oğlum bak. Şuradaki T N T yok oldu.
Uf, patlıyor.
Patlıyor mu? Ha siktir. Benim bilgisayar çöktü. <laughs> Yemin ediyorum çöktü. Of of of.
Oha.
Oha lan çöktü. Uf uf, bu nedir oğlum?
Uf, patlıyor.
Lan T N T'ler bize geliyor.
Allahu Ekber. Ev gitti.
O değil de benim bilgisayar çöktü çöktü. Ha siktir, şuraya bak.
Kaydediyorsun değil mi? Kaydediyorsun değil mi?
Kaydediyorum oğlum. E, benim bilgisayar çöktü oğlum. Lan buga girdi.
<laughs> Oha, patlayış. Patlıyor şu an. Oo, patlıyor.
Efektlere bak.
Of of of, devam ediyor, devam ediyor. Of of.
Oğlum benim bilgisayar çöktü lan.
Oğlum nasıl çöker?
Dur devam ediyor.
Düzelir birazdan şimdi, dur. Abi daha yük, yük, yükledik internete, yemin ederim.
Oğlum çok fazla koyarsak böyle olur.
Oğlum benimki başladı. Benimki gidiyor. Aha. Ben de kaldım. Çok güzel.
Uuu.
Ben de kaldım bukta.
Uf oğlum oha, yeraltı açıldı.
Uf. Ben bukta kaldım.
Fenerlere bak lan.
Allah, hareket, hareket edemiyorum. Lan bukta kaldım.
Aynen oğlum. Sürekli donuyor değil mi?
Ah, tamam düzeldim ben.
Şerefsiz. Benimki hala mal mal. <laughs> İyi ama iyi yani, iyi oldu değil mi?
Aynen başardık.
Evet bitti değil mi?
Yok daha var oğlum.
Bitti oğlum. Yok oldu benimkiler.
Oha.
Hasiktir dondu. Fare oynamıyor.
Oynuyorsun mal, fare oynuyor.
Oyun kendine geldi. Şimdi
Yuu. Oha.
bu, bu binanın içi süper ya. Lan.
Durdursana bir, durdur bir durdur.
Bu bina çok dışı bok gibi olsa da içi süper. Evet.
İçini de gösterelim millete.
Hmm. Şu tren yolundan girişten çatıya kadar yol var. Binaya toplam beş yerden farklı girişler var.
Göster hepsini. Göster hepsini.
Onu gö- gösteririz de. Of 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 of. Abi ne olmuş lan oraya? Görüyor musun karşıyı? Lan orada full çimenlikti lan. Vay anasını. <laughs> Sistemimiz başarılı oldu. Bizim atlarımız.
Atları oğlum göster. Atları göster atları.
Hadi enkaz alanına gidelim.
Hadi gidelim.
Uf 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 uf. Derinliğe bak abi. Lan oha.
Daha var mı derinlik?
Çüş. Benim bilgisayarla kendine gelemedi.
<laughs> Vallahi.
Evet, burada madenleri görüyorsunuz.
İşimiz yani, işlemimiz yani başarılı oldu. İşlem başarılı.
Büyük de ama uzaktan küçük görünüyordu da. Lan bir de koyun vardı, beyaz koyun.
O da gitti.
O bence havaya uçtu.
<laughs> Gözükmez parçalara ayrıldı oğlum.
O değil de patlayınca T N T'ler bizim eve doğru geliyordu.
Vallahi.
Ha bak şu tren yolları da yarış, bizim yarış pistimiz. Oradan uçmalı falan böyle.
Sen çeken değil mi bunları? Sen bunları çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum hala şu an.
Benim sesim gidiyor mu oraya?
Gidiyor gidiyor.
Allah kahretsin. Aa cehennem.
Evet.
Beyler bak burada da cehennem gidişimiz var.
Bir dakika.
Bak bak.
Evet, bir dakika, size bir şey göstereceğim. Ee, videonun hediyesi.
Mezarha. Dört tane değildir. Neredesin?
O siyah bakmayın. <laughs> Ulan Görkem.
İş bak bak. Cehennemi göstersene. Cehennemi göster. Hadi gel cehenneme gidelim, içini gösterek. Ondan sonra geri gerek.
Dur. Burada bizim yarışımız. Yok burada değil, şurası yan taraf.
Tracy. Tracy.
Cehennemi açmış.
Hoş gel. Cehenneme aç beyler. Gidelim mi? Gel gidelim.
Bu bizim böyle yarış alanımız, o bayağı bir uzun.
Hmm. Tracy. Tracy. Cehenneme gidelim.
Benim bilgisayar kendine gelemedi, patlattık. Bu da bizim Ender Dragon portal yapma çalışmamız ama olmadı. Neden olmadı onu ben de bilmiyorum.
Tracy cehenneme gidelim.
Tamam.
Ama videoyla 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 gidelim.
Hadi.
Oğlum bu yazılar gözükmüyor ya. Beyler cehenneme hoş geldiniz.
Ne oluyor lan? Korktum ha.
Video çekiyorsun değil mi? Video çekiyorsun değil mi?
Aynen videodayım. Al şunları, al al, kanıt kanıt. Aman koyayım, bura ne?
Gel gezelim Prophet. Atrex'i.
Ha, gezelim gezelim bak.
Devam edelim.
Gidiş şuradan. Kesinlikle oradan gidiyoruz. Ama benim götüm yemiyor. Abi buralar,
Benim niye ama
seslere bak.
ağlayan, ağlayan kız sesleri duyuyorum ben.
Aynen ben de duydum şu an.
Beyler aşağısı.
Abi ben gitmem vallahi, hadi gel dünyaya dönek.
Peki tamam hadi dünya demek. Önce ben.
Of, beni beklenen korkuyorum ben. <laughs> Ya şey, benim bilgisayar donuyor ya. Heh, kurtuldum.
Ben gittim. Hadi Prophet. Atrex'i.
Yavaş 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 yavaş.
Kapatın.
Kapatalım onu lan. Mal mal sesler geliyor.
Şimdi ee, ne var mı? Abi.
Hı.
Trex'i deyince şey yap bak. Trex'i. Yeni evimizi yaparken görsünler mi?
Gerek yok ya.
Çiftliğimizi göstererek.
Çiftlik.
Çiftlik öbür burada bak.
Şurada karşıda.
Çiftlik.
Ama o çiftlik ne hikmetse zombiler giriyor.
İçin.
İçinin altın üstünü
Zaten çoğu
anladınız.
oğlum çoğu boş lan. Çoğu bomboş. Atlar, inekler. Atlar duruyor. Köylüler de duruyor. Gel bir şeyler koyalım buralara. Düzenleyelim. Ondan sonra çık.
Bak. Tavuk, at,
İnek.
inek, şu inek, bu at.
Neredesin lan?
Bunlar da köylü. Burada
Evet. Işıklandırma nasıl olmuş beyler? Işıklandırma çok güzel.
aynen oğlum. Neyse bu kadar yeter.
Oğlum bu videoyu bana alsana. Oğlum seninki dondu var ya, donmasa. Çıkalım mı?
Çıkalım.
Ha? Ne?